Altı kişi seçtik ve sıralama olmadan seçtiğimiz yarışmacılarımız Muratcan sonunda değil mi?
Evet şef.
İki gündür pek güzel geçmiyordu açıkçası. Bir adapte olamamıştım. Adaptasyon sürecinde bir zorluk yaşıyordum. Bugün şeytanın bacağını kırdık. İkinci tura kaldık. Çok mutluyum. Umarım ikinci turda da güzel yemekler yapacağım ve e, önüne alacağım.
Muratcan'dan sonra seçtiğimiz diğer yarışmacımız Oskan. Bravo.
Bugün ilk turda ramen çıktı. Gayet iyi yarıştık. Güzel bir yemek yaptım. Bir önceki gün Cansu'dan stikleri devralmıştım. Bana uğur getirdi.
Seçtiğimiz üçüncü yarışmacımız İrem. Bravo.
Bu sefer e, yine aynı tura geçiş yaptım. E, yine çok ucundayım. Çok heyecanlanıyorum. İnanılmaz derecede böyle ilk başta ne yapacağımı bilemiyorum. Ama bu sefer ben kazanacağım artık. Sıra bana geldi. E, bugün üçüncü gün. Artık benim yapmam lazım.
Evet. İkinci etabı devam eden diğer yarışmacımız Yusuf. Bravo.
Seçildiğim için mutluyum. İki gündür e, aksaklıklar peşimi bırakmıyor. Bugün çıkacak ürüne göre kendimi en iyi şekilde, en iyi versiyonla tabağa hazırlayıp yukarı çıkacağım.
Seçtiğimiz beşinci yarışmacımız Selma.
İlk yemek chicken ramen çıktı. Çok mutluyum. Bildiğim yerden geldi. Seçildim. İnşallah bu üç oldu. Yani artık ana kadroya girerim. Bekleyin, geliyorum.
Ve maalesef seçtiğimiz son yarışmacımız, başarılı tabak yapan altıncı yarışmacımız Gizem.
Çok mutluyum. Ee, ramen çok sevdiğim e, lezzetlerden birisi. E, çok kez deneyimledim. Eşim de çok sever. O yüzden çok severek aşkla yaptığım bir yemek. Çok mutluyum. Şeflere de beğendirdiğim için ayrıca mutluyum.
Kalanları yorumlayalım. Açelya, kendine o kadar gereksiz yükleniyorsun ki. Yani bak bu kadar yemeğin içinde senin onu bilmiyorum, bunu bilmiyorum, ben onu yapamam, ben ev hanımıyım, onlar biliyor dedin. Hamurunu yapsam buraya geleceğim. Ya o kadar gereksiz yükleniyorsun ki kendine, hakikaten senin adına üzülmeye başladım. Çünkü hak etmiyorsun kendine bu kadar sert davranmayı. Hamurunu yapsan, yani noodle'da sıkıntı var. Noodle'ını bir dört dakika önce atsan şu anda burada olursun. Açık söylüyorum. Suyun gayet iyi. Ee, yazık oldu. Gerisi yakın. Yazmışım zaten buraya. Ee, Kemal, hiç soya tadı yok seninkinde. Bu bayağı soya tadının gelmesi gereken ama daha tatlı soya. O yüzden mirinle karıştırıyoruz. Ee, soya tadı gelme, gelmesi gereken bir yemek. Ee, ama senden hiç soya gelmiyor. Ee, Nurdan, noodle'ın iyi ama suyu çok az. Bu bir ramen değil bir kere. Halbuki yazık oldu çünkü noodle'ın çok iyi. Ee, Şule, kalmana rağmen aferin. Çünkü suyunu gayet iyi yapmışsın. Sende de noodle'da sıkıntı var. Noodle içinde eriyor alırken. Çok ince ve e, çok birbirine yapış yapış duruyor yani. Tek tek gelmiyor.
Biraz özensiz de var şefim ya.
Biraz evet. Biraz özen, o mısırın kesimi falan da biraz.
Bile. Sen restoran açsan ben senin devamlı müşterin olurum.
Çok teşekkür ederim şefim.
Bugünkü görev aşırı zor.
Bak.
Bence şu ana kadar en zor.
bile. Sen restoran açsan ben senin devamlı müşterin olurum.
Çok
Kuzu yüreği.
Koyun yüreğinizi ortaya.
on dördüncü olarak bu gecenin sonunda kim çıkacak?
Nasıl temizleniyor bu kardeş biliyor musun?
Ben senin devamlı müşterin olurum.
Yüreğin en büyük deliğinden baş parmağımızı sokuyoruz. Oradan ikiye bölüp tam ortasındaki zarı rahatça alabiliyoruz.
Sen restoran açsan ben senin devamlı müşterin olurum.
Bugün iş devam.
Bugünün sonunda ana kadroya giren on dördüncü yarışmacıyı seçiyoruz.
Her şeyin hazır.
Paris'e gidecekken gel kuzu yüreği ayıkla. Yanında soğan kokuyor. Bir tarafta sarımsak doğruyorlar.
Yerle biraz ateş gitsin.
Alev aldı, alev aldı. Paris'e gidecekken gel kuzu yüreği ayıkla. Yüreği pişirirken bu derece sulu bırakanı ben pek rastlamadım.
Yani bilinçli yaptıysan bu sende çok ciddi bir potansiyel göstergesi.
Kesinlikle. Pişirirken bu derece sulu bırakanı ben pek rastlamadım.
MasterChef'in ana kadrosuna geçen yarışmacımız gecenin kazananı ana kadrosuna geçen
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam edecek.
Peynire doyasım var.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam
Birikim böyle büyümez. Nasıl büyüyeceğini görmek için yüksek kar paylaşım oranına sahip avantajlı hesapta seni bekliyoruz. Burası Hayat Finans.
Hayatta avantajlıyız.
Nasıl büyüyeceğini görmek için yüksek kar paylaşım oranına sahip avantajlı hesapta seni bekliyoruz.
Akbank Mobil'in yenilikçi teknolojileriyle sana uyum sağlıyoruz. Alışverişte elleri kolları
Caner'le Caner oluyoruz.
Diyemeyiz. Hayat bu. Ama online hekim hizmeti ve mobilden yedi yirmi dört online işlem imkanıyla tüm sağlık sorunlarında her an her yerde yanınızda olacağız deriz. Dediğimizi de yaparız. Çünkü sigortanız biziz. Türkiye Sigorta gücü adında.
Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Eminevim, otuz beş yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Sağlıkta milyonların güvencesi Türkiye Sigorta'da tamamlayıcı sağlık sigortası ve özel sağlık sigortası, geliştirilmiş ömür boyu yenileme garantisi koşulları ve vade farksız peşin fiyatına on iki taksitle. Türkiye Sigorta gücü adında.
Seni görünce benim hep güler yüzüm ol. İnanma bebeğim ona buna sen
Oh, very delicious.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Konu temizlikse çek bir Turko Doğa'dan. Tozlanmışsa çek bir Turko Doğa'dan. Kirlenmişse çek bir Turko Doğa'dan. Lekelenmişse çek bir Turko Doğa'dan. Tüm yüzeylerde ve yerlerde. Pratik temizlik için çek bir Turko Doğa'dan. Çek bir Turko Doğa'dan.
Daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz.
Sensodyne Klinik Beyazlık ile iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Sensodyne Klinik Beyazlığı öneriyorum.
Dövüş başlıyor. Hadi bakalım beyler, pamuk eller cebe.
Pamuk eller burada. Cepleri getir.
Hayatımdaki herkes ya dümdüz salak ya ölmek üzere.
F B I!
Bu ne sadakat ya. Bu ne kahramanlık be kardeşim.
Yassı Tony. Senin adın ne?
Rüstem Anton.
Çok mutsuzum. Haberin var mıydı bundan?
Dilerim şu odayı F B I dinlemiyordur. Bu ne rezillik ya, bu ne kepazelik. Doğma büyüme New Yorkluyuz. Ya şu şehri kapalı mekanlarda yaşıyoruz ya.
Gibi Eksen'de.
İstanbul Medipol, İstanbul, İstanbul Medipol.
İstanbul Medipol Üniversitesi. Aş kendini.
Philips sunar. Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır. Yeni Philips Latte Go beş bin beş yüz. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Yves Rocher'den saç dökülmesine karşı uzman bakım serisi.
Güçlendirici prebiyotik şampuan ve yeni dökülme karşıtı yoğunlaştırıcı saç serumu. Anında nüfuz eden akışkan dokusuyla güçlenen saç kökleri. Daha yoğun, gür, dayanıklı saçlar.
Yves Rocher.
Gençlik Rüzgarı yeni bölümüyle yarın T V sekizde.
Kanka ya, baksana görüldü attı.
Aşk hayatı nasıl giderse gitsin. Proplan. Uzman veteriner hekimler tarafından formüle edilmiş, bağışıklık sistemini ve sağlıklı yaşamı desteklemek için geliştirilen yüksek kaliteli beslenme. Proplan, veteriner klinikleri, pet shop ve online platformlarda.
Seni görünce benim hep güler yüzüm oh. İnanma bebeğim ona buna sen
Oh, very delicious.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Daha beyaz dişlerim olsun istiyorum.
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz.
Sensodyne Klinik Beyazlık ile iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Sensodyne Klinik Beyazlığı öneriyorum.
İçinde bol sütlü ballı krema, dışında yüzde yüz çikolata.
Sütlü ballı Ozmo Cool'u sen de dene.
Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler gülüyor.
Beşi bir arada içeriğiyle vitamin ve mineral kaynağı.
Bebelak, yo, go, te, la. Hafif bir tatlı olsa da yesem. Yo, go, te, la. Sütünü koysam azıcık çırpsam. Yo, go, te, la. Biraz da yoğurtla kıvamı bulsam. Yo, go, te, la. Mis gibi tatlı, lezzeti farklı. Yo, go, te, la. Doktor Oetker'den bir çırpıda mis gibi tatlı. Yogotella. Yo, go, te, la.
Philips sunar. Taptaze çekirdeklerden çekilen kahveniz tek tuşla hazır.
Yeni Philips Latte Go beş bin beş yüz. İyi bir kahvenin arkasında mutlaka Philips vardır.
Gazete Magazin Yaz, yaz boyunca her sabah T V sekizde.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Finish bulaşık makinesi kapsülü yüz seksen dokuz lira.
Dövüş başlıyor. Hadi bakalım beyler, pamuk eller.